Beşinci sorumuz üslü ifadelerinde kullanıldığı bir mantık sorusu. Mehmet 5 üzeri 10'dan başlamak üzere 5 üzeri 18'e kadar olan 5'in kuvvetlerini 9 birim karelik her birim kareye farklı bir sayı gelecek biçimde yerleştiriyor. Daha sonra bu yerleştirdiği sayıları şekilde görülen kesikli çizgiler boyunca çarpıyor ve her bir çarpımın birbirine eşit olmasını istiyor, eşit olduğunu görüyor. Soruda da bize şu soruluyor. Tam merkeze, yani 9 birim karelik bölgenin tam merkezine soru işareti olan yere hangi sayı gelemez deniyor. Şimdi 5 üzeri 10'u deneyelim. Tabanları aynı üslü ifadeler çarpılırken üstler toplanıyordu. Dolayısıyla burada üstleri toplayacağız. Şimdi 5 üzeri 10'u merkeze yazdık. Üstleri eşit yapabilmek için 5 üzeri 11 ile 5 üzeri 18'i çaprazlama kullanalım. 5 üzeri 12 ile 5 üzeri 17'yi kullanalım. 5 üzeri 13 ile 5 üzeri 14'ü kullanalım. 16'yı, 5 üzeri 16'yı kullanalım. 5 üzeri 14 ile de 5 üzeri 15'i kullanalım. Şimdi burada istenilen konumlarda çapraz ve yatay dikey konumlarda 5'in kuvvetlerini topladığımız zaman 13, 10, 16, 39 yapıyor. 18, 10, 11, 39 yapıyor. Hepsinin toplamı 39 yapıyor. Demek ki merkeze 5 üzeri 10 gelebilir diyoruz. Şimdi 5 üzeri 14'ü kullandığımız zaman 10, 18, 11, 17, 12, 16 ve geriye ne kaldı? 13, 15. Evet, burada 5'in kuvvetlerini topladığımızda bu sefer 42 yapıyor. 11, 14, 17'yi topladığımızda 42. 18, 14, 10'u topladığımızda yine 42. 16, 14, 12'yi topladığımızda 42 yapıyor. 5 üzeri 14 de olabilir. 5 üzeri 18'i düşünelim. Evet, bu sefer 10 ile 17'yi düşüneceğiz. 11 ile 16'yı düşüneceğiz. 12 ile 15'i Ve 13 ile de 14'ü düşüneceğiz. Dolayısıyla istenen yatay, dikey ve çaprazı topladığımızda 5'in kuvvetleri 41 yapıyor. 5 üzeri 18'de yerleştirilebiliyor. Fakat 5 üzeri 12 istenilen bölgeye yerleştirilemiyor. Dolayısıyla cevabımız 5 üzeri 12 olur diyoruz. Altıncı sorumuz bir bilimsel gösterim sorusu. Bilimsel gösterimin öncelikle tanımı verilmiş. A çarpı 10 üzeri n gösteriminde A'nın mutlak değeri 1 veya 1'den büyük, 10'dan küçük ise A çarpı 10 üzeri n gösterimine biz bilimsel gösterim diyoruz. İnsan beyninde yaklaşık 86 milyar nöron bulunmaktadır. 80 yaşına gelen bir insan beynindeki nöronların %30'unu kaybeder diyor. Buna göre 80 yaşına gelmiş bir insanın kaybettiği nöron sayısının bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi milyar dediğimiz zaman 9 tane sıfır vardır milyarda. 86 milyar demek 86 çarpı 10 üzeri 9 demektir. Bunun %30'unu bulacağız. Yani 30 bölü 100 ile çarpacağız. Buradan birer tane sıfırı atarsak bu işlemi yapmamız için 86 ile 3'ü kendi arasında çarpacağız. 10 üzeri 9'u da 10 üzeri 1'e böleceğiz. 86 ile 3'ün çarpımı 258 yapacaktır. Tabanları aynı olan üslü ifadeleri birbirine bölerken payda yer alan üslü ifadenin derecesinden paydada yer alan üslü ifadenin derecesini çıkarıyoruz. Ve ortak tabanda aynen yazıyoruz. 9'dan 1 çıktı 8. 258 çarpı 10 üzeri 8 olacaktır. Fakat bu bilimsel bir gösterim değildir. Çünkü 258 10'dan büyük. Bunu 10'dan küçük yapmak için virgülü 2 birim sola kaydıracağız. Yani 2,58 yapacağız. Virgül sola kayarken onun üssü artıyordu hatırlayacak olursanız. 2 birim sola kaydırdığım için 8'de 2 artıracağım. 10 üzeri 10. Yani 2,58 çarpı 10 üzeri 10 olarak bulunur diyoruz. Cevabımız A seçeneği olacaktır diyoruz. Evet, 7. sorumuza geçelim. 7. sorumuz içinde üssü sayıların da bulunduğu bir dik üçgen sorusu. Dik üçgenin alanının bulunması sorusu. Başlangıçta dik üçgenin alanının nasıl bulunacağı söylenmiş. Dik kenar uzunluklarının çarpımının yarısına eşittir denilmiş. Ve aşağıdaki şekilde birbirine eş 7 dik üçgenin farklı durumlardaki uzunlukları verilmiş. Şimdi birinci şeklimizde 3 üzeri 7 santimetrelik bir uzunluk verilmiş ve bu uzunluk 3 eşit parçadan meydana gelmekte. Dolayısıyla bir tane parçayı bulabilmek için 3 üzeri 7'yi 3'e bölüyoruz.
Tabanları aynı olan üslü ifadeler birbirine bölünürken payın derecesinden paydanın derecesi çıkarılıyordu. Ortak taban aynen yazılıyordu. 7'den 1 çıktı 6, 3 üzeri 6 oluyor. Bir kenarın uzunluğu 3 üzeri 6 oluyor. Aşağıdaki diğer şekilde de 4 tane birbirine eşit uzunluğun toplamı 2 üzeri 9. 2 üzeri 9'u 4'e bölüyoruz. Yani 2 üzeri 2'ye bölüyoruz. 2 üzeri 7 yapıyor. Dolayısıyla dik üçgenin kenarlarından bir tanesi 3 üzeri 6 santimetre, bir diğeri de 2 üzeri 7 santimetre yapıyor. Bize buradaki bir dik üçgenin alanı soruluyor. Dik kenarların çarpımının yarısıdır. O zaman 2 üzeri 7 ile 3 üzeri 6'nın çarpımının yarısını bulacağız. 7'den 1 çıktı 6. 2 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 6 olacaktır. Üstleri aynı, tabanları farklı üslü ifadeler çarpılırken ortak üs aynen yazılıyordu. Tabanlar çarpılıyordu. 2 kere 3 6. 6 üzeri 6 olarak bu dik üçgenin alanı bulacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olacaktır diyoruz. 8. sorumuza bakalım. 8. sorumuz bir mantık sorusu. Bir şifreleme yönteminde alfabemizdeki 29 harf bulundukları sıranın karekökü bir tam sayı ise o tam sayı olarak, değil ise o sıra numarasından büyük en yakın tam kare sayının karekökünün değeri olarak kodlanmaktadır. Bu şifrelemeye örnek olarak can kelimesini veriyor. C 3. harftir. Dolayısıyla C'nin bulunduğu sıra 3'tür. Ama 3 tam kare sayı değildir. Karekökü yoktur. Dolayısıyla 3'ten sonra gelen ilk tam kare sayıya varacağız. 4. 4'ün karekökünü alacağız. 2. Dolayısıyla C'nin kodu 2 olacak. C'nin şifresi 2 olacak. A'ya baktığımız zaman A birinci sırada yer alan harfimiz. Dolayısıyla 1'in karekökü vardır. Tam kare sayıdır. Dolayısıyla A'nın şifresi kodu 1 olacak. N'ye geldiğimiz zaman N 17. harftir alfabede. 17'nin karekökü yoktur. 17'den sonra gelen ilk tam kare sayı 25 olduğu için 25'in karekökünü düşüneceğiz. 5. Dolayısıyla N'nin kodu da 5 olacak. Dolayısıyla Can'ın kodlaması 215 olacak diyor. Buna göre diyor Murat isminin şifrelenmiş hali aşağıdakilerden hangisi olur diyor. Verilen şifreleme metoduna göre öncelikle M harfinin karşılığını bulalım. M harfinin alfabedeki sıralamasına baktığımız zaman 16. sırada 16 tam kare bir sayıdır ve karekökü vardır. 16'nın karekökü 4'tür. U'ya baktığımız zaman U sayısı 25. sıradadır ve 25'in karekökü vardır, 5'tir. Dolayısıyla U'yu da 5 olarak kodlayacağız. R'ye bakalım. R'nin sıralaması 21. sıra. 21'den sonra gelen 21'in tam karesi 21 tam kare değil, karekökü olmadığı için 21'den sonra gelen ilk tam kare sayı 25'tir. Dolayısıyla 25'in karekökünü düşüneceğiz. R'yi de 5 olarak kodlayacağız. Şimdi A'ya geldiğimiz zaman zaten diğerlerine bakmaya gerek kalmadan 4, 5, 5 olan seçeneğimiz Denizli seçeneğidir. Ama biz yine de yapalım. A'nın sıralaması 1'dir. Karekökü 1 olduğu için A'nın kodlamasına 1 yazacağız. T'nin sırası 24'tür. 24 tam kare değildir. 24'ten sonra ilk gelen tam kare sayı 25'tir. 25'in karekökü de 5 olduğu için T'nin kodlamasına da 5 yazacağız. Dolayısıyla 4, 5, 5, 1, 5 oluyor. Doğru seçeneğimiz D oluyor. Ama dediğimiz gibi 4, 5, 5'i bulduktan sonra da hemen D seçeneği işaretleyebiliriz. Ama biz her ihtimale karşı diğerlerini de bulmuş olduk. Evet, 9. sorumuza bakalım arkadaşlar. 9. sorumuzda karenin ve dikdörtgenin alanlarının nasıl hesaplanacağı ve alan ölçüleri arasında nasıl bir dönüşüm yapılacağı hakkında bilgi verilerek başlanmış. Ahmet Usta kenar uzunlukları 15 cm ve 40 cm olan parkelerle bir odanın yarısını yatay, diğer yarısında dikey döşeme yaparak aşağıdaki gibi kaplamıştır diyor. Buna göre bu odanın parkelerle kaplanmış kısmının alanı en az kaç santimetre karedir diye soruyor. Şimdi odanın yarısını yatay kaplayacak. 40, 40, 40, 40 şeklinde gidecek. Diğer yarısında 15, 15, 15 şeklinde kaplayacak. Şimdi bu odanın iki tane yarısı olduğu için bu yarılar birbirine eşit olacaktır. Yani odanın yarısı 40'ın katı ve 15'in katı olacak. Dolayısıyla en az da dediği için yatay uzunluğun yarısı 40 ile 15'in ekoku olarak bulunacak. Yani 120 olacaktır. 120 santimetre bir yarısı, 120 santimetre diğer yarısı. Hem 15'in katı hem 40'ın katı ve en az. Dolayısıyla dikdörtgenin uzun kenarı, yani odanın dikdörtgen şeklindeki odanın uzun kenarı 240 santimetre olacaktır. Şimdi diğer kısa kenarına bakalım odanın. 15 santimetre, 15 santimetre, 15 santimetre yukarıya doğru gidecek. 40 santimetre, 40 santimetre yukarıya doğru gidecek ve dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşit olacak. Bir kenar 40'ın katı, diğer kenar 15'in katı olacak ve bu uzunluklar birbirine eşit olacak. Dolayısıyla bu uzunluklar birbirine eşit ve en az olacağından en az kaç olacaktır? 40 ile 15 sayılarının ekoku olacaktır. Yani 120 olacaktır. Dolayısıyla dikdörtgen şeklindeki odanın kısa kenarı da 120 santimetre olacaktır. Şimdi bize bu odanın alanını soruyor. 240 ile 120'nin çarpımı 28.800 santimetre kare olacaktır. Yukarıdaki verilen dönüşüme göre 2 sıfırını silersem 288 desimetre kare, 2 sıfır daha silersem 2,88 metrekare olacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olacaktır diyoruz. Evet.
9. sorumuzun cevabını da 2,88 olarak bulduk.